Koza'ya gelelim hadi.
Adana Altın Koza'da kesinlikle neden Ahu Tuğba adı geçmedi?
Doğru söylüyorsun.
Neden geçmedi? Ben buradan Menderes Samancılar benim çok sevdiğim ve çok çalıştığım bir oyuncu arkadaşım.
Evet.
Herkesin hatasını anlayabilirim ama Menderes Samancılar'ın böyle bir hatasını affedemem. Ahu Tuğba gerçeğini yok saydınız. Orada bir görüntü verebilirdiniz.
Evet.
Tuncay Akça
Bir anma olabilirdi.
Nezaketen bir
vardı, Aydemir Akbaş vardı ve burada bir sürü daha kaybettiğimiz değerler var ondan öncesinde de.
Doğru. Evet, Aydemir Akbaş anılırdı. Doğru. Kesinlikle.
Bir sürü karakter oyuncularımız vardı.
yok saydılar.
Bunlar emek vermişler.
Doğru.
Bu insanları yok sayamazsın. Madem bu festivaller yapılıyorsa, sanatçılar üzerine yapıyorsanız siz sanatçıyı takdir etmeyi bileceksiniz. Bilmiyorsanız o zaman da festival yapmayacaksın. O zaman sen Ahu Tuğba'yı yok saydın. Diğer değerleri de yok saydın.
Serpil,
Ve ben gerçekten Menderes Samancılar bir bağlansın. Neden böyle bir olay oldu? Bana gelen bilgi çünkü bu. Eğer bunun aksi burada konuşulursa o zaman ben özür dileyeceğim. Ama bana Metin Devrim söyledi.
Hı hı. Akışın içinde yoktu.
Akışın içerisinde kesinlikle yok.
Yoktu bu arada. Şimdi
Büyük bir fiyasko Adana Altın Koza. Çok ayıp. Çok çok ayıp. Yapmayın bu işleri. Yapmayın. Sanatçıları çağırıyorsunuz, sanatçının değerini vermeyi bilmiyorsunuz. Bir ödüllendirmeyi bilmiyorsunuz. Oradan ölen bu değerlerimizin bir görüntülerini koyamadınız mı? Ne diyeyim, size de yazıklar olsun o zaman. Çünkü ben biliyorsun tutarım tutarım, kendimi patlıyorum. Hiç kimseden bir beklentim yok. Allah'a çok şükür. Ay beni festivale çağırdı. Hep de çağırıyorlar ayrıca. Hiç gitmiyorum. Ödül törenlerine çağırıyorlar. Zaten herkes parayla ödül alıyor. Yani benim ödüle ihtiyacım yok ki, halk beni sevmiş, bağrına basmış. 30 yıldır ekranda değilim. Hadi bakalım 30 yıldır bir şey yapmadan onlar da anılsın.
ya çok zor. Peki.
Kamera bittiği zaman her şey bitiyor onların hayatında.
Evet. Evet. Serpil, peki Adana Altın Koza Film Festivali'ne evet ödüller dağıtıldı ama damga vuran başka konularda, senin söylediğin konunun şeyi geçmedi.
evet.
O da çok önemliydi.
Satırı geçmedi.
Çok taze çünkü daha yeni toprağa verdik.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Peki Adana Altın Koza'ya magazin açısından nelerin damga vurduğuna bir göz atalım bakalım. Evet.
Adana Altın Koza Film Festivali'ne yani kıyafetler damgasını vurdu. Oyuncular arasındaki bakışmalar, sarıldılar mı? Niye yanak yanağa gelmediler?
Her festivalden sonra olan şeyler.
Her festivalde olan şeyler ama Mehmet Aslantuğ ve Levent Özdilek arasındaki durum böyle biraz sanki fark edilip sonrasında dur bir sarılalım kafasına geçmiş gibi.
Perde arkasını size anlatayım.
Hı.
Şimdi Serpil'cim sen de görüyorsun. Levent Özdilek herkese merhaba deyip selamlaşırken şu an bak Mehmet Aslantuğ öpecek, yanağı havada kalıyor.
Merhabalaşıyor, sarılıyor hatta. Yanağı havada kalıyor.
Ve Özgen Türk'ün elini ve diğerlerinin elini sıkıyor oyuncu Uğur Bey'in. Sonrasında büyük bir şey başladı, mesaj yağmuru. Levent Özdilek'in yaptığı ne kadar büyük ayıp diye. Yani aradan herhalde şöyle bir 1-2 saat geçti.
Hı hı.
Nuri Bilge Ceylan'ın da ortamı ısıtmasıyla birlikte Levent Özdilek geldi, Mehmet Aslantuğ'a sarıldı, öptü.
Hı hı. Evet. Ortamı.
Ama bu biraz da yemezler durumu. Çünkü Adana'da bizim de zaman zaman sohbet ettiğimiz senin gibi eski sinemacılar var, konuştuk.
Kesinlikle.
Yıllardan bu yana bilmiyor musun dedi bana biri, ünlü biri.
Nedir o?
Çekemez Levent Özdilek Mehmet Aslantuğ dedi.
Neden? Kıskançlık mı?
Ne alaka?
Neden dedim, karıştırma işte oyuncular arasındaki dedi.
Kıskançlık.
Birinin daha popüler olması, daha aynen,
Ya da daha çok para kazanması.
Ama orası yeri mi onun?
diğerinin geri...
İşte bak ya, hep ego savaşları, hep ego,
Ben.
Sen söyle.
hep bir hırs, hep ben ben. Buna gerek yok ki. Seyirci zaten bir şekilde yapılan işlerle sizlere ödüllerinizi veriyor.
Evet.
Öyle değil midir?
Evet, evet.
Hani bunlara gerek yok.
Ve Mehmet Aslantuğ'u da tanıyorum. Bak bir de komşum. Birkaç kere böyle kafede otururken yoldan geçişine herkes durduruyor. Bisikletle gidiyor Bağdat Caddesi.
Hayır, o kadar da naiftir yani.
Duruyor, fotoğraf çektiriyor. Duruyor, fotoğraf çektiriyor.
İşte diyorum, o kadar naif bir
Duruyor, fotoğraf.
Kibar bir,
insandır. Çok, çok,
Öyle öyle.
çok
çok.
Yani kamera önüyle kamera arkası aynı
nazik.
Oyunculuğu keza öyle.
adam.
Yani bir duruşu olan bir adam gibi adam yani, öyle diyelim.
Orada oynamıyor. Valla sözüne ve şeyine çok güvendiğim, gözlemlerine çok güvendiğim o sinemacı, eski sizin kuşaktan değer verdiğimiz birisi. Bilmiyor musun dedi. Çekemez, yıllardan bu yana bilinir dedi.
Ama bu kadar da aleni insanın anlayacağı şekilde bir beden diliyle yanağını Mehmet Aslantuğ'un havada bırakıp malzemeyi de vermek niye? Yani bunları konuşturmak niye?
Ya işte böyle eleştiri olunca da biz sanatçılar üzülüyoruz ama bunu yapınca ne bekliyorsun?
Sonra da git sarıl.
Yani bunları hazırlayan sanatçı olarak kendinsin.
Tabii.
O zaman eleştiriye de açık olacaksın. Zaten seyirci artık hiçbir şeyi, çok özür dilerim, yemiyor artık.
Net.
Yemiyor, yemezler diyor.
Hiç gözlerinden kaçmaz.
O kadar iyi gözlemci ki kimin şov yaptığını,
Evet. Aynen.
Kimin?
her kimin ne olduğunu çok güzel biliyorlar.
Aynen.
Onun için bence doğal hallerini, kameraları falan unutsalar, bu egoları da unutsalar, en güzel alanınız sizin verilen senaryonun hakkını çıkarmak. Bitti.
Peki kırmızı halının da hakkını veren bir isim vardı.
Bir de bir şey. Evet.
Yelda büyük hayranı ama ben de büyük hayranıyım, ikimiz de.
İkimiz de. Aslında hepimizin.
Serenay mı?
Serenay Sarıkaya, sen
Ben de çok severim. Özellikle oyunculuğu inanılmaz şekilde artış.
de çok şık bir kadınsın. Sen de her zaman Serpil'de.
Çok teşekkür ederim.
Sen Serenay'ın şu kıyafetine bir bak, ne diyorsun?
Çok sade, dümdüz,
Evet.
Hı hı.
hiçbir abartısı yok. Saçı başı değişmiş, imaj yapmış.
Bayağı bir saç değişikliği var.
Evet.
Hatta Ajda Pekkan'a benziyor.
Eleştiri aldı mı yoksa?
Yok, çok beğenildi.
Çok sade, güzel.
Çok sade, beğenildi. Özellikle böyle bir ödül almak üzere bir yerinden kalkıp sahneye gidişi vardı ki sosyal <laughs> medyada yorum yağdı.
Ya zaten Serenay çok daha genç.
Onu da getirebilir miyiz?
Evet, tam burada
Evet.
Çok genç ve gerçekten çok güzel kıyafetleri taşıyan, kendisine yakıştıran. Oyunculuğu da keza öyle.
bir şey
Beğeniyorum.
Konuşturuyor.
söyleyeceğim. Eskiden sizin zamanınızda, yani o festivallere bir gidelim. Daha görkemli, daha şık, daha özen gösterilen o kıyafetler özenle seçilir. Şimdi burada Altın Koza'da en şık Serenay'dı desem ayıp etmiş olur muyum?
Yo, demez.
Yok.
Bir tek o şıktı.
Ve fiyatını da söyle.
Fiyatı da giydiği elbisenin fiyatı sevgili seyirciler. Hani böyle çok abartı ithal markalar diyoruz ve onları da söylüyoruz ya buradan. 8.850 TL'lik bir elbiseyi tercih ediyor. Yani buradan da şuraya geliyoruz. Hani çuval giyse yakışır kafası var ya. Ne giyerse, rakam ne olursa olsun.
Evet, evet.
Serenay'ın bu kıyafeti
Gerçekten öyle.
Dümdüz bir kıyafet.
dümdüz, sade, fiyatı 8.950.
Ama işte her giyen yakışacak mı? İçinde bu elbisenin kimin olduğunu bir önemi var.
Kimin olduğu çok önemli.
<laughs> Ben giysem
Evet.
Taşımak çok önemli.
dalga geçerim kendimle.
Herkes taşıyamaz ama.
Ha?
Herkes taşıyamaz.
Tabii ki taşıyamaz.
Evet. Evet.
Herkes taşıyamaz.
Evet.
Serenay giydiği için bu elbise şu an konuşulur hale geldi.
Evet. Evet. Yani.
Ama erkekler için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. O ne ya, ödül almaya çıkıyorsunuz. Gömlekler buruşuk, pantolonların üzerinden sarkmış, ceketler 3 beden büyük, erkekler özellikle.
Yok, çok özensiz bir ödül gecesiydi. Herkes çok özensizdi. Evet. Özellikle evet erkekler. Kadınlar da öyle bu arada.
Vardır. Yani böyle
Yani bir tık özenilmiş. Şimdi gerçekçi olalım. Şu ödül gecesini özellikle bütün videolara baktım. Sosyal medyada da bu arada bu
yok bir şey yok.
Fazla ciddiye alınmamış galiba.
en şık olanlardan biri ve tekti Serenay Sarıkaya'ydı.
Yani öyle mi acaba?
Serpil şöyle bir şey, özellikle bak erkeklere baktığımda siz şu an atıyorum Los Angeles'ta akademi ödüllerine ya da Cannes Film Festivali'ne davet edilseniz bu kıyafetlerle mi çıkacaksınız? Yok, orada bastıra bastıra smokini giyer gidersiniz. Ama buraya gelince buruşuk gömlek, sarkmış pantolon, 3 beden büyük olunca daha mı böyle entelektüel görülüyor?
Çok doğru tabii ki. Aynen.
Ha, tam onu diyecektim.
Hani böyle şey, bak Mehmet Aslantuğ ne kadar şık.
Evet.
Ya da birkaç isim var ne kadar yine şık, şu an isimlerini.
Yine eli yüzü düzgün kıyafetler.
Funda Eryiğit de güzeldi, hoştu. Özlem de durumuna göre, yani sunucu çünkü geceyi çok da öne çıkmak istememiş. Ama ötekiler kusura bakmasınlar. Özellikle erkekler.
Ya
Merak ediyorum, Cannes Film Festivali'ne gidin, Oscar'a gidin, böyle mi gideceksin? Kapıdan içeri almazlar.
mümkün değil.
Neyse orayı da bitirelim.
Evet.
Mümkün değil.
İnsanlar gördü zaten. Çok da fazla konuşmaya gerek yok.
Evet.
Skandallarla dolu geçmiş. Benim için öyle geçti.
Bir
Tabii ki.
Benim için.
değerleri yok sayan bir gece oldu.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Zaten orada kaybetmişler.
Çok önemli bir şey. Evet, bir de zaten birazcık özenilmemiş.
Sanatçı değeri bilinmiyorsa o zaman sanatçıları da çağırmayacaksınız oraya. O kadar.
Peki Serpil, konudan konuya geçelim. Gündem yoğun. Ajda Pekkan dün İzmir Efes Antik Tiyatro'da sahneye çıkacaktı. Ama bir saat geç çıktı ve protestolar yükseldi. Yuh dediler, alanı terk ettiler, Ajda'ya türlü türlü şeyler söylediler ve süperstar sahneye bir saat geç çıktıktan sonra bakın gecikmesinin nedenini nasıl açıkladı. Görsen affet gitsin aldırma diyeceğiz ama olmuyor bu durumda.
Şimdi burada yok, olmuyor. Şimdi Ajda Pekkan'ın ne kadar disiplinli olduğu, sahne öncesi, sonrası, hatta haftalar öncesinden başlayan hazırlıklarında ne kadar titiz olduğunu herkes bilir. Bu böyle elbisenin eteğiyle olmuş bir durumdan dolayı bir saat sahneye geç çıkma değil.
Kesinlikle.
Yani Ajda Pekkan gibi bir isim bir saat eteği, yani elbisesinin etek kısmındaki sorunla ilgili çıkmamazlık yapmamıştır.
Öyle söylüyor.
O nezaketen öyle söylüyor.
Nezaketen öyle söylüyor.
Hiç şüphesiz ki onu çok rahatsız eden, onu sinir eden bir şeyler oldu arka planda.
Sahne düzeniyle ilgili bir şey oldu.
Evet, soundtrack'te sorunlar olmuştur, sahnede sorunlar olmuş.
Olmuştur.
İstemediği, öncesinde söylediği, uyardığı ama es geçilmiş şeyler olmuştur. Çünkü çok dikkatlidir. Yani
Çok. Şimdi ben biraz kesinlikle.
Ama başka da bir Ajda Pekkan yok. Yani artık bazı şeyleri tolere etmek gerekiyor.
şimdi orada
Seyircisine aslında bu kadar bağlı, saygılı, gerçekten hep özenle her şeyine Yelda'cığım dediğin gibi hazırlanan
evet,
Aşırı titiz. Ama bak bir konu
öyle bir yorumcumuz. Yani Ajda Pekkan başka yok ki, bir tane Ajda Pekkan var.
tabii ki.
doğru, doğru.
Ama şöyle bir şey, bir saat de oraya gelenler için çok
Uzun bir zaman.
Onlar da
uzun bir
Uzun bir zaman.
çok haklı.
saat.
Yani seyirci de orada tabii ki o kadar beklemek istemez ama her zaman olan bir şey değil ki Mügeciğim ya.
Çok haklılar. Seyirci çok. Hani bir Serpil'cim tabii bir 15-20 dakikalık bir sarkma değil.
Yapmıyor yani böyle bir şeyi. Tabii bir saat çok uzun, uzun ama
Evet ama bir saat. O insanlar evlerine bir saat daha geç gidecekler.
Evet.
Bunu bile
kesin
Ama onu
düşünüyorsun.
Yelda'nın dediği gibi farklı gerekçeler vardır.
Şöyle
Öyle söylemek lüzumunu hissetmiştir bence.
aynen.
nezaketen o onu söylüyor.
Aynen öyle.
Yoksa gerçeği
Şöyle arkada bir takım bana sözler verildi ama tutulmadı
Ne diyebilir ki başka?
işte olmaz.
diyerek prova ile ilgili sıkıntı, ses düzeniyle ilgili, sahne
İşte tamam, bir şeyler olmuş.
Kulis
düzeniyle ve kulisle ilgili sıkıntılar olmuş.
Yani.
Elbisenin buruşması, taşınması sıkıntısı onun bir parçasıymış. Yani organizasyonla ilgili bir sıkıntısı var.
belki patlama noktasıdır. Kesinlikle böyle.
Ama acaba şöyle mi yapsaydı? Şimdi seyircilere 9 diye anons ediliyor.
Evet.
Belki 9'u 10 geçe çıkıp sevgili seyirciler bir aksaklık var. Ne olur sizi bekleteceğim ama ne olur buradan ayrılmayın
Evet,
Çok güzel olurdu.
gibi bir şey olsaydı bir
evet o hoş olurdu. Olurdu.
Olurdu.
Olurdu.
toparlar mıydı? Oraya gelen insanlara da hak veriyorum.
Ama o an, ama işte o demek ki onu çıkıp yapacak kadar bir belki düşünemedi.
Düşünemedi belki de o an. Hani paniğe kapılmış olabilir.
İki ona bu söylenilmedi ya da
Ama dediğin mantıklı Mügeciğim, senin de o da olabilir ama dediğin gibi belki de o an öyle.
çok sinirlendi belki de.
Çok çok.
Evet.
Oo, çok mu sinirlendi?
İnsan sinirlenince de bir şey aklına o an gelmeyebiliyor yani.
Evet.
Arkada Fırtınalar estirmiş.
Çünkü her şey dört dörtlük olsun isteyen bir isim.
Tabii. <laughs>
Mükemmelliyetçi olduğu için,
Evet.
Tabii.
işini sevdiği için.
Aynen. Ama aynı Ajda Pekkan Ağustos'ta verdiği konserde en önde protokolün daha şarkıyı bitirmeden terk etmesi sonrasında
Çok sinirlenmiş.
Evet.
içinde hafif bir küfürün de olduğu bir böyle bir isyan etmişti.
Evet, evet.
Alabilir miyiz o sesi? Bayağı sinirlenmişti. Oturanların arasında kardeşi de var. Serpil.
Yerlerine otururken
Biliyorum.
O da azar işte.
binlerce kişi önünde ilk kez ağzını bozdu, çılgına döndü.
Otursam ve ondan sonra gitsem sizce ne dersiniz?
Ajda Pekkan'ın bu büyük tepkisinin karşısında protokolde ayaklanan
Ya şimdi takipçiler de şöyle yazıyorlar. Ey Ajda Pekkan, sen bir saat seyirciyi beklettin. Onları gel. Çıkıp özür diliyorsun ama bir ay önce sen ne yaptın diye.
İster istemez bunu söylüyorlar ama Ajda Pekkan'a bence söylenecek bir şey değil, ne açıdan değil.
Tabii.
Ajda Pekkan yıllardır bize kendini nasıl yansıttı? Disipliniyle, sahnesinde duruşu, kıyafeti, şarkı söylemesi, repertuarı, kurduğu ilişki. Şimdi burada bence keşke o yansısa da arkada neler oldu o bir saatte Ajda Pekkan'ı çileden çıkaran ne oldu da çıkmadı?
Evet ama şöyle bir şey bak, o zaman her birimizin bir bahanesi olur Yelda. Sen buraya içeride hani tamam Ajda Pekkan'a saygımız sonsuz ama içeride saçın...
Ama belki çıkıp şarkı söyleyemeyecek durumda bir şeyler oldu.
O zaman sen sabah yayına öyle bir şey olsa arkada Allah korusun. Ay çıkamayacağım, bir saat beklesin yayın
Yayın akışı var
Yok, yok.
der misin?
çünkü ama mutlaka işte bir gerekli açıklama olur.
Şimdi ama orada şarkı söyleyecek.
Hayır, o zaman paylaşacak artık Ajda Pekkan'ın seyirciye yıllardır güveni ve samimiyeti olan birisi çıkıp diyecek ki bunlar bunlar oldu. Hiç kimse o zaman orada yuhlamaz.
Evet ama onu da demez.
Ve insanlar oraya bir bugün konser alanına Türkiye'de nerede olursa olsun İzmir, Antik Efes ama gitmek bile çok zor ya. Bir saat geç çıkıyorsun. Bak Madonna 1,5 saat geç çıktı diye neler oldu? Başına neler geldi? Özür üstüne özür, tekrar konser, bedava bilet. Yani bilmiyorum, bu sefer çok haklı bulamayacağım.
Ben de arkada çok ciddi bir şey olduğunu <clears throat> düşünüyorum.
Ne olursa olsun.
Yani buraya çıkıp program sunmakla bir ses performansı, yani orada bir performans var.
Hiç fark etmez. Sen de burada işin profesyonellik.
Kızlar, seyircileri fazla sıkmayalım.
Saçı, makyajı.
Evet.
Konuyu bitirelim.
Aynen. Hadi.
Valla ben böyle <laughs> gerçekten neden biliyor musun?
Doğru söylüyorsun. Aynen.
İzlerken böyle ben bazen bakıyorum.
Tamam.
Ya diyorum konuyu anladık.
Evet.
Şimdi seyircinin böyle göre değerlendirme yaptığımda tamam konuştuk, meseleyi yaptık.
Aslansın.
Konumuza geçelim. Başka konuyu alalım.
Boğaç diyor ki, yapımcımız
Değil mi?
Peki noktayı koyduk.
Boğaç diyor ki ağzı bal yesin Serpil
Peki.
Evet, bitti.
Çakmaklı. Hadi bir sonraki konu ama bir sonraki konuda gergin, hazır ol ha.
Evet.
İşte sıkmadan sıkmadan geçelim.
Nasıl sıkmayacağız?
Güzel güzel.
Çok gergin bir konu.
Nedir?
Evet, Dilan Çıtak'ın gerginliğinin,
Yelda sen?
Ama onu seyret.
Ama şimdi yenisi var.
Ama hep
agresifliğinin bakın sebebini eşi nasıl açıklıyor? Bir öyle bakalım Serpil.
Sonunda eş devreye girmek zorunda
öyle de
Eş devreye giriyor
kaldı.
inanın ben şimdi halktan birisi olarak düşünüyorum.
artık. İzleyelim bir.
Gerçekten sıkılıyorlar.
Evet.
Aynı konuları işlemekten gerçekten bak onların bütün her şeyini şu an onlar namına konuşuyorum.
Hı.
Ya bıktılar bak bütün aynı şeyler işleniyor, aynı eski hikaye bitti.
Ama şimdi yeni açıklama var. Evet.
İnsanlar diyorum ya her yapılan iyi ya da kötü hareketin cezasını, biletini seyirci kesiyor.
Evet ama bak şöyle bir şey.
Ama şu anda bu olayın...
Gerginliğin üstüne kocanın bir açıklaması var. O bugüne kadar devreye girmemişti. Bir de o devreye girdi. Geriye bir İbrahim Tatlıses kaldı. Hadi izleyelim.
Evet, izleyelim.
Dilan Çıtak Tatlıses'i sonunda eşi Levent Dörter de savundu. Ama savunma nereye kadar tabii gerçeklerde ortada. <laughs> Şöyle bir durum var. Bu kadar mı tesadüf olur? Sen bu aileyi çok yakından tanıyorsun. Dilan Çıtak Tatlıses'in annesi, yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa lütfen düzelt, senin asistanındı İbrahim Tatlıses'le tanıştıklarında.
Evet, birlikte filmde de oynamıştık kendisiyle. Bir ara yani kısa da olsa bir oyunculuk da yapmıştı Dilan. Ondan sonra benim asistanlığımı yaptı, evet.
Annesi.
Evet.
Sen onların ilişkisine de şahitsin.
Vallahi Ankara'da ilk o olay oldu zaten. Meydana çıktı. Biz o zaman İbrahim'le beraber sahneye çıkıyorduk. Dilan da oradaydı. O zaman olmuş her şey. <laughs> Yani evet.
Ha. Sen ilişkilerine bizzat şahit oldun yani.
Ben şahit olmadım.
Kısa
Ben sonradan öğrendim. Oradayım ama sonradan öğrendim arada yaşanılan olayları.
Ha. Sen Dilan'ın,
Çünkü özel sonuçta yaşanmış ama ben daha sonradan tabii ki öğrendim.
sen de bir evlat sahibisin. Ünlü evladı olmak da o kadar kolay bir şey değil.
Kolay bir şey değil.
Sen Dilan'ın durumuna nasıl görüyorsun Serpil? Sen de bir kız çocuğu annesisin ama sen hep gözlerden uzak büyüttün.
Vallahi şimdi evet, öncelikle tabii ki her ne kadar tanısam da ben her zaman dobra kişiliğimle biliniyorum. Her zaman sözlerimin arkasındayım. Sergilemiş olduğu tablo hiç hoş değildi. Başından itibaren hostesleri, tamam hepimiz hayvan severiz. Hepimizin yavruları var. Ama orada hostese saldırmak, polisimize hakaret etmek, birazcık öfke kontrolü vardı. Ben de diyorum acaba bu çocukların zamanında yaşadığı bu anne baba ilişkilerinden dolayı kaynaklı belli travmaları olabiliyor. Tabii ki oluyor. Onlara da bakmamız gerekiyor.
Hak verir.
Ama ne olursa olsun sen artık bir sanatçı kimliğinle bırak İbrahim Tatlıses'in kızı olmanı, müzik piyasasına girdin. Daha örnek alınacak hareketler yapmalısın. Yani bir bayana zaten Bu şekilde öfkeli yakışmıyor. Hani hakaret yakışmıyor.
Evet.
Dolayısıyla ben tabii ki kınadım. Yapmaması gerekiyordu ve bu olayı artık bir de bitirmeleri gerekiyor.
Evet, uzuyor.
Yani insanlar o kadar güzel gerekçelerini söylediler, hatalı buldular, evet açıklamalar yaptı ama bir şekilde dediğim gibi seyirci yanlışı affetmiyor. Bitti. Artık kim ne yaparsa yapsın ortada.
İşte onlar da bunun farkında çünkü seyirci yanlışı affetmiyor.
Affetmiyor.
Şimdi Dilan Çıtak mevzuya nokta koyulması lazım. Özür dilenip bitirir. Ama Dilan bunu kendi hayatında olumsuz etkilerini görüyor ve şu anda artık son hamle ne olabilir?
Aynen bitir yani bu devamlı devamlı.
Eşinin açıklamasıyla biraz daha duygusal taraftan girip evet.
Belki düzeltmeye çalışıyor. Belki hatalarını anladı.
Yani
Zaten önemli olan hatayı anlamaktır. Hepimiz insanız, hatalar yapabiliriz. Ben de hatalar yaptım ama hatalardan ders almayıp tekrarlıyorsam bunu, bu hatadan çıkıyor.
Serpil, senin en büyük hatan neydi? Sence?
Vallahi ne bileyim şu an aklıma gelmiyor ama mutlaka hatalarım olmuştur. Yani keşke yapmasaydım dediğim zamanlarımız olmuştur. Şu an net aklıma gelmedi ama bence hatasız zaten hiç kimse yok. Yok yani.
Evet, tabii ki, tabii ki yok.
Yaradanımızdan başka. O yani bizler hep hatalar yapıyoruz, yanlışlar yapıyoruz, doğruları buluyoruz. Ders alıyoruz ya da almıyoruz. Yani kişi kendisini her sene birazcık daha eğitmeli. Yaş aldıkça insanların birazcık daha olgunlaşması, biraz daha farklı bakması. Eskiyle kendini mukayese etmeyeceksin. Mukayese etmen, ders alıyorsan mukayese et. Kendinle o zaman övün. Ben burada hata yapmıştım ama demek ki hataymış bu. Farklı yolda ilerle.
Genelde anne babalarıyla arasında sorun yaşayan, yani anne baba ayrıysa ya da Dilan gibi bir travmatik hikayenin içinden çıktıysa belki o telafi etme kısmı biraz daha ağır ilerleyebiliyor.
Öyle diyelim. Evet.
Şimdi sanat camiasında evet.
Bence destek almalı. Destek almalı. Destek almak ayıp bir şey değil.
Kesinlikle. Değil tabii ki.
Hepimizin desteğe ihtiyacı var. Zaman zaman insanlar böyle bir şey olduğunda ben deli miyim diyor. Bu delilik değil ki.
<laughs>
Bu delilik değil ama insanlar bunu farklı şekilde telaffuz ediyor.
Evet.
Şimdi burada mesela Dilan'ın babasıyla kurduğu baba kız ilişkisi çok zorlu süreçlerden geçerek oldu.
Düzelmedi, düzelmedi.
Sonrasında da düzelmedi.
Düzeldi ama sonra
Sonra yine sorunlar.
evet.
Şimdi buradan baktığımızda senin de özellikle YouTube yayınında Gökhan'ın programında izlediğim bir cümlem var. Babamla 12 yaşında tanıştım. Şimdi seni dinlerken o geldi aklıma. 12 yaşında tanıştın babanla, tabii ki istediğin o
Sıcaklığı yakalayamıyorsun.
sıcaklığı yakalayamadın.
Çünkü baba figürünü evde görmediğin için anne baba 5 aylıkken ayrıldıkları için çok küçük.
Çok bebek.
Hatırlamıyorum. Sonra 11 yaşında babam geldiğinde babam olduğunu gördüm. Tabii ki fotoğraflarını görüyordum ama hani bir gördüğüm zaman onun
Ne hissettin?
ya şöyle söyleyeyim, hiçbir şey hissedemedim duygusallık anlamından. Şöyle ki hani insan bir şeyleri yaşayarak, paylaşım, o sevgiyi yaşayarak çok daha güzel anlarsın ve kendini ifade edebilirsin.
Evet.
İlk önce tabii ki bir heyecan vardı. Hani babam nasıl?
Değil mi bir hayal dünyanda?
Tabii ki değil. Aynen. Çünkü hep babasız büyüyorsun o yaşına kadar. Sonra baban karşına çıkıyor. Tabii rahmetli annenin dedikleri var, ablalarımın, abimden duyumlar var. Haliyle bir ön yargı oluşuyor. Ama ne olursa olsun onlar bizim atalarımız. Ben her zaman onu söylüyorum. Anne de yanlış yapabilir, baba da yanlış yapabilir. Ama evlat her zaman için anne babasına saygılı olmak zorunda. Zaten gerekli cezayı Yaradan veriyor. Yani anneye de veriyor, babaya da veriyor.
Hiç babanı suçlayıp hırçınlaştığın oldu mu?
Yok, hırçınlaşmadım. Yani benim zaten öyle bir misyonum olamaz yani. Ben onun evladıyım, baba öyle olmuş.
Yani onun eksikliğinden kaynaklanan hatalar yaptın mı? Öyle sorayım. Çünkü Dilan'ın hayatında baba
Ben yapmadım, ben yapmadım. Hiçbir zaman yapmadım. Yani zaten olmaması gereken bir şeyler.
Evet.
Hani ailede yaşanan travma mesleki boyutlara taşınmamalı diye düşünüyorum. Yani böyle bir gerekçe olamaz zaten.
Ben seni zamanda yakından izleyen, evet, herkesin sorunları var.
Herkesin sorunları var. Bizi izleyenlerin yok mu sorunları?
Evet. Aynen.
Ne dertleri var, ne acıları var.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
İnsanlar o zaman herkes birbirine saldırsın diyorum ama insanlarımız da şu an çok değişti.
agresifler ve tahammülleri yok gerçekten.
İnanılmaz. Artık insanların nedense hepimizin birbirine saygısı da kalmadı.
Bir katlanmama durumu var. Evet, kalmadı, doğru.
Çok şeyleri, çok değerleri yitirdik gibi geliyor. Ben diyorum ki bu insanlık nereye gidiyor? İşte onun için onun yanında vicdansızlık geliyor, nankörlük geliyor, duyarsızlık geliyor, paylaşımsızlık geliyor.
Özellikle aynen.
Evet.
İnsanlığını nerede o komşuluk ilişkilerin, o arkadaşlıklar?
Evet.
Ben artık dostlukların da olduğuna inanmıyorum. İnsanın bir tane iki tane olur.
Tanışıklıklar var.
Her şey yalan, seni çok seviyorum. Yalan canım, yalan.
Evet. Kesinlikle.
İnsanın kötü günlerinde bir iki tane. Onun dışındakiler arkadaş sadece, dost değiller yani.
Burada önemli olan ne biliyor musun? Eğer bir anne babaysan gençlerde hasar bırakacak davranışlar yapmamalısın. Kimi tolere eder, Dilan gibi kimisi tolere etmez. Şimdi çok genç bir oyuncuya gidiyoruz sevgili seyirciler. Tabii ki Afra Saraçoğlu Etiler'de görünür. Ona Mert Ramazan Demir'le ayrılığı sorulmaz mı? Sorulur. Bakalım yanıt vermiş mi?